Stres babacığım, stres. <laughs> Kendi kendimi mi keseyim, ne yapayım? Sanata bak ya, şuraya bak ya. Ne güzel ya, renk, desen, değil mi? İşte insanları sultan olarak göndermiş Allah. Bütün bu güzellikleri de onların önüne sermiş. Ama biz maalesef kıymet bilmiyoruz. Allah affetsin bizi yani. Elimiz boş, yüzümüz kara.
Bir tane mercan. Akdeniz'in mercanı.
Bu bir şey mi oldu? Yok bir şey yok, yok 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 hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Abi sana Akdeniz'in temiz, berrak, serin, saf sularından selamlar olsun. Hayırlı sabahlar abi. Şuradan sana bir yazılı göstereyim şöyle. Yaklaşık on dakika önce aldım. Seviliyorsun ve hatırlanıyorsun başkan. Allah'a emanet.
Cihan, eline emeğine sağlık kardeşim. Sen de seviliyorsun. Biz de ne yapalım? Salıma devam. Bak nasıl titriyor bak. Korkudan titriyor elimde.
You're gone and I gotta stay. Oh oh, oh oh.
Arkadaşımız makineyi almış. Ama gel gör ki bu makine balık tutmuyormuş. Hocam göndersem dedi, eti kemiği seni, eti senin kemiği benim, bir öğretir misin? Ben de şimdi meraları gezdiriyorum. Bak eksist, ben sahibine benzemem. Vururum kafanı kırarım. Ona göre. Buralarda hep balık tutacaksın, oldu mu? Öğreneceksin her şeyi. Efendi olacaksın. Balık tutacaksın, mırmır çekeceksin. Tamam mı? İlk dersimiz bitti.
Hasan abi. Dinleyin burası ha. Nerede nerede kazanan çok güzel bir şey.
Kaptan ver müziği.